Herkese merhaba. Yeni bir video sizlerle. Welltures Global Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Can Kahrıman. Bu videomda sizlere şirketimizin ürünü olan Multiwell'den bahsetmek istiyorum. Öncelikle paket içeriğimizden sizlere bahsedip sonrasında paket dış tasarımına bakacağız ve son olarak içerisindeki bantların adetlerini ve şekillerini sizlere göstereceğim. Şimdi vitamin B on iki ile başlayabiliriz. B on iki vitamini hücre yaşlanmasının önüne geçer. Kalp ve damar hastalıklarına karşı vücudu korur. Sağlıklı saç, cilt ve tırnak için temel bir ihtiyaçtır. Guarana bilişsel etkinliği iyileştirir ve kilo sorunu yaşayan kişilerin kilo vermesine yardımcı olur. Garcinia Cambogia yüksek antioksidan bileşenleri içerdiği bilinir. Kan şekeri kontrolünü iyileştirir. Vitamin B altı beyin ve sinir sisteminin sağlığını korur. Alzheimer gibi nörolojik hastalıklara karşı korur. Ruh halini iyileştirerek depresyon riskini azaltır. Folik asit, vücuda oksijen sağlayan sağlıklı kan hücrelerinin oluşmasına yardımcı olur. Vitamin B üç, kolesterol seviyelerini iyileştirir, diyabet hastalığını iyileşmesinde önemli rolü vardır. Zeytin yaprağı özü, beyni Alzheimer ve Parkinson'a karşı korur, kalp sağlığını iyileştirir, kanser riskini azaltır. Ve son olarak vitamin C'den bahsedelim. Güçlü bir antioksidandır. Kan basıncını düşürmeye yardımcı olur, bağışıklık sistemini güçlendirir. Şimdi ise paketimizin dış tasarımına geçebiliriz. Burada şirketimizin logosu ve ürünümüzün ismi, içindekilerin isimleri ve alt kısımda ise şirketimizin internet sitesini görmektesiniz. Burada en önemlisi en sol alt köşede olan yüzde yüz doğal olduğunu gösteren bir damga var. Buna dikkat edebilirsiniz. Paketimizin arka kısmında ise dikkat kullanım talimatını Türkçe ve İngilizce olarak okuyabilirsiniz. Burada ise şirketimizin almış olduğu sertifikalar ve şirketimizin sosyal medya hesapları ve burada bir ünlem var. Bu ünlem bize şunu göstermekte. Bu ürünün ilaç değil gıda takviyesi olduğunu bizlere göstermekte. Buna dikkat edin lütfen. Burada şirketimizin adresi ve şirketimizin müşteri hizmetlerinin telefon numarasını görmektesiniz. Burada ise içerisinde otuz iki adet bantı görmektesiniz. Şimdi ise paket içeriğine geçiyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi bu paketin içerisinden dört farklı paket çıkmakta ve bunların her birinin içerisinde sekiz farklı yuvarlak şekilde bantımız bulunmakta. Yani otuz iki adet bant olmuş oluyor. Bunların kullanım süresi olarak her birini iki gün kullanmış oluyoruz. Yani bu paket altmış dört günlük olmuş oluyor. Bu bantın yapıştırma bölgesi olarak da kulak altı kısmına yapıştırabilirsiniz. Ve böylelikle bir bant videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Siz de WellturesGlobal ailesinde olmak isterseniz videonun açıklama kısmında ve yorum kısmında referans kayıt linkim orada olacak. Kimlik bilgilerinizi doğru girerek kayıt olabilirsiniz. Sadece ürün temin etmek isteyenler için ise e-shop linkim orada olacak. Oradan da ürünleri satın alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.